Satış yapmakla alakalı ilgili e, bu konuda oluşan e, bazı e, yanlışlıklar üzerinde durmak istiyorum. E, Türkiye genç nüfusun fazla olduğu, her zaman e, girişimciliğin de yüksek olduğu bir ülke konumunda. Tabii e, çoğunlukla e, üniversiteyi insanlar okuyup bitirdikten sonra hani e, kısa yoldan bir şirkette çalışmak e, ve hayata atılmanın e, mücadelesini veriyorlar. Tabii bu büyük şirketlerde çalışanlar, şirketlerde çalışanların büyük bir çoğunluğu e, günün birinde yani kendi işini nasıl kurarım, kendi işimin sahibi nasıl olurum? Bu isteğe sahip kişilerin daha yoğun yaşadığı bir ülke e, olarak düşünüyorum ülkemizi. Benim babam da bir esnaftı, bir atölyesi vardı, bir iş yeri sahibiydi. Ben de onun yanında hem okudum hem çalıştım diyebilirim. Sonrasında üniversite okudum. Sonrasında gelip bir kurumsal firmada satış ve pazarlama bölümünde çalıştım. Ama günün sonunda gene aklımın bir köşesinde kendi işimi kurmak, kendi işimle ilgili yani kendi işimle ilgili yol almak isteği içimden hiçbir zaman gitmedi. Yani işin tabii şurasına da bakmak lazım. Önemli olan e, yaptığınız işte mutlu olmanız. Yani bir girişimci olduğunuz zaman maaşlı çalıştığınız bir iş hayatına göre çok daha fazla risk alıyorsunuz. Maaşlı çalıştığınız bir işte yani başınıza gelebilecek en kötü şey ne olabilir? En kötü şey kovulmanız olabilir. Yani işten kovulmanız olabilir. Ama kendi işinizde işten kovulmayacağınız için e, maddi ve manevi varlıklarınızdan e, olmanız söz konusu olabilir. Yani kesinlikle e, maaşlı çalıştığınız bir işten çok daha fazla stresli, e, çok daha e, yoğun e, mesai ayırmanız gereken bir iş aslında girişimci olabilmek. Yani o yüzden hani bırakın böyle hani uyuyarak para kazanmayı, e, girişimci olduğunuzda büyük bir ihtimal uyuyamayacaksınız yani. Gerçek bir girişimci olduğunuz vakit. Yani daha şu ana kadar e, hani başarılı olmuş, başarıya e, bu başarıyı da kolay elde etmiş birine rastlamadım. Bununla alakalı herhangi bir şey okumadım, kimseyi görmedim. Yani aslında şundan bahsetmek istiyorum. Bu girişimci olmak e, kolay yoldan böyle para kazanmak metodu değil. Veya işte uyuyarak e, para kazanma metodu değil. Yani Amazon'da satış yapacaksanız hani e, bunları e, aklınızın bir köşesine koymanız gerekiyor. Yani e, çok çalışmanız gerekiyor. Yani günde böyle bir saat, iki saat vakit ayırarak yapacağınız bir iş modeli değil. Kesinlikle bunu bir iş olarak görmeniz gerekiyor. Yani bin dolar böyle iki bin dolarlık bir sermaye ile işte Alibaba'dan ürünleri getireyim. E, bu Amazon platformu üzerinden e, bunu kolaylıkla satayım. E, bu, bu şekilde hani bir kâra dönüşeyim. E, bu, bu mantık, bu teori, bu algı e, çok doğru bir algı değil. Yani Amazon'dan satış yapmayı düşünüyorsanız eğer e, öncelikle bir mağaza açmanız gerekiyor, şirket kurmanız gerekiyor. Sonrasında bir mağaza açmanız gerekiyor. Sonra ürünlerinize karar vermeniz gerekiyor. Bu verdiğiniz kararı çok iyi incelemeniz gerekiyor. E, kullanıcılar sizin ürününüzü neden alsın, neden satın alsın? Kullanıcıların yerine kendinizi koymanız gerekiyor. Yani sattığınız ürünün e, rakiplerinizden ne gibi özelliği var, ne gibi farklılığı var, daha mı kaliteli, daha mı ucuz?
E, nasıl bir e, özelliğini ön plana çıkaracaksınız? Nasıl pazarlayacaksınız? Rakiplerinizden daha öne nasıl çıkacaksınız? Yani müşteriler sizi nasıl fark edecek? Nasıl alacak? Sizi nerede bulacak? Aldığınız ürünün e, tedarikçilerinize devamı var mı? E, veya işte bu ürün çok kolay takip, e, taklit edilebilir mi? E, taklit edilmeye karşı bir önlem planınız var mı? Bunlar tabii girişimci için başlı başına soru işaretleri. E, bir de e, hangi ürünün satılıp satılmayacağı konusunda e, fikir e, sahibi olmanız gerekiyor. Yani bu konuda hani böyle başkalarının e, fikirlerine göre de hareket etmemeniz gerekiyor. Ya analiz programlarından faydalanacaksınız ya dediğim gibi e, bir tanıdığınız veya bir e, eşiniz, dostunuzun fabrikası vardır. Onun malını alarak, e, onun e, malını alıp e, piyasaya o şekilde girip en azından daha az risklerle, daha az e, maliyetlerle başlamış ve e, en azından e, konuyu öğrenme e, aşamasına getirmiş olacaksınız kendinizi. Yani ürün konusunda tabii e, Amazon işi yapan insanlara çok fazla soru geliyor. Yani ne iş yapalım, ne satalım abi, ne iş yapalım abi. E, zaten hani bunun cevabı milyon dolarlık bir yani milyon dolarlık bir soru soruyorlar aslında. Yani bunun cevabı zaten e, Amazon satıcılarında olsa onlar satacaklar o ürünleri. Yani dolayısıyla yani aslında neyin çok satacağını Amazon satıcıları da e, bilmiyorlar. Yani bir ürünü alıp bir ürünü getirip bir ürünü listelemek çok kolay ama bunun dediğim gibi en önemli kısmı bu ürünün nasıl satılacağı konusuna kafa yormanız gerekiyor. E, Amazon'da bir de tabii şu konular var. Amazon'da satış yapacaksanız satış hacminiz de büyüdüğünde vergi konularıyla ilgili bir planınızın olması gerekiyor. E, yani yabancı bir ülkedesiniz, Amerika'dasınız. Yabancı bir ülkede e, yabancı bir ülkede e, vergi topluyorsunuz. Bu verginizi e, şirketin üzerinizden topluyorsunuz ve bu şirketinizin üzerinden bunu her üç ayda bir Amazon e, ve diğer platformlar otomatik olarak e, bağlı bulunduğunuz siteleri ödese dahi sizin de bunları file etmeniz gerekiyor. Muhasebeciniz aracılığıyla file etmeniz gerekiyor. Yani hani bunu böyle e, danışmanlık firmalarıyla veya işte online firmalarla anlaşayım, öyle yapayım, böyle yapayım. Yani bunu bir bunun bir kalıba oturması gerekiyor. Yani siz Amerika'dasınız, bir şirketiniz var ve bu şirketin size getirdiği sorumluluklar var. Bu sorumluluklar e, beyanname vermeniz gerekiyor. E, yurt dışından mal getiriyorsanız gümrük verginizi ödemeniz gerekiyor. Gümrükçü, gümrükçünüzün olması gerekiyor. Bir muhasebecinizin olması gerekiyor. Bir anlaştığınız avukatın, bir çalıştığınız avukatın olması gerekiyor. Bir sigortacınız olması gerekiyor. Yani bütün bunları bütün bunları düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Yoksa öbür türlü hani ben gideyim Türkiye'den mesafe açayım, işte Amerika'da iş yapayım. Yani bunun çok e, kalıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani mutlaka e, başarılı olan arkadaşlarımız vardır. Ama işin finalinde mutlaka başarılı olan arkadaşlar da gene e, Amerika merkezli bir şey yapmak zorundalar. Yani siz eğer bir girişimciyseniz, eğer kendiniz çabalamazsanız kimse sizin elinizden tutup hani bir seviye taşımaz. Bunu demek istiyorum. O yüzden kesinlikle incelemeyi, araştırmayı, okumayı, dinlemeyi ihmal etmemeniz gerekiyor. Yani başarı kısacası uyuyarak kazanılmıyor.